Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Trabzonspor bir güncelleme yapacak Abdullah Avcı komutanlığında diyelim ya da onun teknik direktörlüğünde bir güncelleme yapacak. Eldeki oyuncuların bir kısmı tasfiye edilecek. Yeni oyuncu transferi gerçekleşecek ama Ertuğrul Doğan'ın söylediğine göre de bu transferler öyle gelişi güzel harcı alem transfer olmayacak. Daha bir ayağı yere basan transferler yapılacak diye söyleyebiliriz. Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları bu doğrultuda. Şimdi şöyle bir Başakşehir maçına doğru bir dönelim. Bir iki tane önemli nokta var. Ondan bahsedelim. Sonrasında da transferle ilgili bazı gelişmeler var. Onlardan bahsedelim. Hemen şöyle söyleyeyim. Ee, Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Şimdi şöyle başlayalım. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni tuşuna basarsanız Trabzonspor videoları biraz öne çıkacak. Ee, son karşılaşmada e, Başakşehir maçında, Rams Başakşehir maçında biraz e, Abdullah Avcı'nın hamleleri eleştirildi. Açıkçası ben de eleştiriyorum. Yani Trabzonspor'un kazanması gereken bir maçta, açık söyleyeyim, net söyleyeyim, Onuachu'yu çıkartıp e, Enis Destan'ı sahaya sürmek bence çok doğru bir yaklaşım değildi. E, ikisinin birden sahada olması lazım. Çünkü kazanması gereken bir Trabzonspor var. Bak e, derbi berabere bitti. E, bir miktar daha yaklaşma şansı oluşacaktı. Onu özellikle söyleyebiliriz. E, tabii bu maçla ilgili e, Mendy'nin yine e, stoperde oynaması e, başka şekilde algılandı. Mendy'nin e, Abdullah Avcı'nın E, tokalaşma isteğine, el çırpma isteğine yanıt vermemesi ve diğer kişilere koşması e, bir anlamda şöyle yorumlandı. Ön libero oynayacak bir oyuncu stoper oynamak istemiyor ama şartlar onu o şekilde getirdiği için e, o şekilde oynamak zorunda kalıyor. Bundan da memnun değil, memnuniyetsizliğini ortaya koydu diyorlar. Ama tabii e, bu manada teknik direktörün söyledikleri olur. Benim kanaatimi e, sorarsanız ben bunca stoper, Banyalar, ondan sonra Benkovic'ler falan bunca stoperin arasından siz orta saha oyuncunuzu getirip oraya çekerseniz sıkıntı olur. Ayrıca da şunu söyleyeyim, orada mesela Berat'a yer veriyor. Berat yerine Mendy orada çok çok daha verimli olur. Tabii bunlar benim kanaatim. Ben bunları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle bakalım.
Abdülkadir Ömür'e bir ıslık vardı e, oyundan çıkarken. Yani lütfen bunu yapmayalım. Evet, ben de bir Karadeniz insanıyım. E, biz böyle çok çabuk heyecanlanıyoruz. Ama o oyuncuya e, ihtiyacı var. Sadece e, Trabzonspor'un değil, Abdülkadir Ömür'e Türkiye'nin de ihtiyacı var. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Ve e, bu noktada e, bence benim kanaatim e, Trabzonspor'un yetiştirdiği, Trabzon'un hele altyapısından yetişmiş oyunculara biraz daha fazla sahip çıkmak gerekebilir. Şimdi e, hemen şu bilgiyi zaten paylaştılar. Ben de paylaşayım. Trabzonspor zaten daha önce de söylemiştik. Hükmen üç sıfır kazandı maçı. E, İstanbulspor'da üç sıfır yenilgi ve üç puan silme cezasına çarptırıldı. Bunu da söyleyelim. Tabii Ertuğrul Doğan sahaya girdiği için cezaya e, tabi tutulmuş. Artık zaten federasyon iki, e, son e, açıklamalarda iki milyon altı yüz bin lira toplamış federasyon. Artık işi ticarete döktü. Yaz ona, yaz buna, söyledi yaz, şu, şunu yaptı yaz, yaz da yaz. Yani durmadan yazıyorlar. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah e, bir yere gelebilir. Şimdi son maçta alacağımız bir ders daha var ya da bir mesaj daha var. Tekliç, hadi Kerem Şen genç oyuncu, Gökhan Gürbüz genç oyuncu, Tekliç, Fernandez ve Benkovic'le Umut Güneş'in kadroya yazılmaması acaba bize üç dört oyuncunun gidecek üç dört oyuncunun belli olduğu anlamına mı geliyor sorusunu ortaya çıkardı, öyle söyleyebiliriz. Galiba böyle bir durum söz konusu oluyor. Yavaş yavaş bu noktaya geliyoruz. Trabzonspor söylediğimiz gibi yirmi dokuz Aralık'ta başlayacak. beş gün izin yapacak diyelim ve şimdi biraz da şu transferle ilgili, iç dış transferle ilgili konulara göz atalım. En önemli konu şu, herkesin merak ettiği Bakasetas. Yani Bakasetas bugüne kadar imza atmayan bir Bakasetas'ın bugünden sonra imza atmasını beklemek fazla iyimserlik olur. Yoksa artık Ocak ayı transfer dönemi geldi ve bence de artık Bakasetas'la Trabzonspor'un yolları ayrılıyor. O Cardiff City'ye Erol Bulut'un yanına mı gider yoksa Yunanistan'da ve İspanya'da teklifler var, onları mı değerlendirir bilemiyoruz ama galiba e, Trabzonspor'da Bakasetas'ın yolları ayrıldı. Şöyle söyleyeyim, bu manada e, hani kreatif oyuncu konusunda ciddi sıkıntı yaşıyor. Sosa öyle oldu, Hamşik öyle oldu, Bakasetas. Umarım bu kez gidenin yeri doldurulur. Çünkü gerçekten de çok ciddi bir boşluk olacaktır. Hemen şunu söyleyelim. E, Abdullah Avcı'nın karar vermesi gereken bir oyuncu, bir menajerlik önerisi.
E, Belhanda'yı önerdiler. Devre arasında biliyorsunuz Adana Demirspor'dan ayrılıyor. otuz üç yaşındaki oyuncu bu sezon, geçen sezon mükemmel bir performansı vardı. Yanılmıyorsam on dokuz gole tesir etti. on iki gol yedi asist gibi bir rakamı vardı. Bu sezonda yirmi maçta üç gol dört asisti var. Yani Belhanda kalitesi belli bir oyuncu ama unutmamamız gerekli ki e, her an bir arıza çıkartabilecek tipte bir oyuncu olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Ama e, yönetim Abdullah Avcı'nın önüne getirmiş. Buyur hocam, Belhanda'yı bize teklif ettiler. Arzu ederseniz e, alabiliriz demiş. Abdullah Avcı'nın kararı bekleniyor. Ben Abdullah Avcı'nın bu manada kararının olumlu olacağını düşünmüyorum. Bu arada yorumumu da ekleyeyim bu konunun içerisine. Pek düşünmüyorum. Şimdi şunu söyleyeyim. E, tabii ki e, Orsic konusunda ülkesinde bir röportaj vermiş. Abdullah Avcı beni bekliyor diyor ama Mart ayına kadar gelmem biraz zor diye de bir cümle eklemiş ki bu da sempatik değil. Gerçekten sıkıntılı. Yani Mart dediğiniz anda sezon bitti yani. Gerçekten o noktaya gelmiş oluyoruz. Ee, tabii e, Nenad Bjelica'nın çok ciddi bir zarar verdiğini e, söylememiz gerekiyor. E, uzun bir süre e, santrofor arayışında bekledi, bekledi, bekledi. Evet, şimdi Onuachu e, iyi bir e, seçenek oldu. Ama o günlerde gündeme gelen Artem Dovbyk e, Girona'da o kadar kendi değerini yükseltiyor ki takıma da güç katıyor. yirmi sekiz on beş milyon eurodan yirmi sekiz milyon euroya çıktı güncel değeri. İşte Ukraynalı oyuncuyu alma konusunda yaşanan tereddüt bu noktaya getirdi. Hani kaçan balık büyük oldu yani. yirmi maçta on iki gol altı asisti var İspanya La Liga'da. E, bu da çok çok e, önemli bir istatistik. İşte bazen hocaları mı dinlemek lazım yoksa bazen de kararı verirken biraz daha futbol aklı olan birkaç kişiyle mi karar vermek lazım? Bu o manada karşımıza çıkan en önemli konu. Şimdi E, Trabzonspor'da stoper, orta saha, forvet transferi arayışlarının devam ettiğini söyleyebiliriz. Stoperde yani Mendy'nin oynadığına bakarsak yani kesinlikle bir stoper arayışı var. E, bir oyuncuyla anlaştığı net bir şekilde söyleniyor. E, daha doğrusu Ertuğrul Doğan tarafından söyleniyor. Biz anlaştık diyor bir oyuncuyla. Şimdi onun dışında neler var? E, bu üç bölgenin dışında Larsen'le vedalaşmak istiyor Trabzonspor. Mehmetcan'ı da son zamanlara kadar oynatmıyordu hoca. Ee, işte son maçta e, kırk altıncı dakikada Larsen'in yerine oyuna soktu. Yani anlaşılan o ki onu birinci tercih olarak görmüyor. Bu manada İtalyan basınında bir haber e, geldi. Sağ bek için Serie A, e, Serie A'da oynayan, Roma'da oynayan Karlsruhe e, gündeme geldi. iki bin yirmi beş yılında sözleşmesi bitecek. Devre arasında ayrılacak bir oyuncu. Tabii önemli bir oyuncu olarak kabul edebiliriz. E, Hol-, Hollandalı oyuncu bu sezon on dört maçta bir asisti var. yedi milyon euro da e, değeri var. E, tabii ki şimdi araştırıyoruz. Netleşen bir isim kim acaba Ertuğrul Doğan'ın söylediği? Onu çok net olarak bilmediğimiz için söyleyemiyoruz. E, ikinci bir e, isimden daha bahsedelim. Nwakaeme zaten artık gün gibi aşikar. Biz Nwakaeme'nin geleceğini söylediğimizde ya işte Nwakaeme diyorsunuz diyorsunuz olmuyor. İşte gördüğünüz gibi çalışmaların devam ettiğini artık e, herkes açıklamaya başladı. Ertuğrul Doğan diyor ki e, teknik onay henüz gelmedi elimize diyor. Abdullah Avcı da görüşmelerimiz sürüyor. Hatta ayrıldığından beri görüşüyoruz diyor. E, yani iki tarafta doğruladı. Nwakaeme de gelmek için can atıyor. Sonuç itibariyle bu transferin olacağını söylememiz çok da sürpriz olmaz. Onu da özellikle vurgulayalım. Bu manada baktığımızda e, Trabzonspor'un e, henüz daha tam anlamıyla transferdeki e, hamlelerinin netleşmediğini vurgulayabiliriz. Evet, genel olarak bir Trabzonspor gündemi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.